Üf, ne alarmı ya. Üf, kapa gitsin. Yine mi? Üf, ne bu? Başlık koymuşum bir de ya. Sanki önemli bir şey var. Çabuk okula hazırlan. Yine geç kalacaksın gerizekalı. Allah'ım ben okulu unuttum. Okul, okul. Videoyu 1850 kere çekişim bu arada piyeler. <laughs> İlk kahvaltıya oturayım, sonra duşumu alıp formamı giyeyim, çantamı alayım, çıkayım. Çantamı hazırladım Allah'tan dün gece. Ay, hazırlamadım. <laughs> Kalemliğimi hazırlamıştım. Teşekkür ederim. Durun, içecek de yapacaktım. Bu arada ben okuldayken gece hanım şeye gidecek. Markete. Çünkü evde bakın hiçbir şey yok. Ne yiyeceğiz biz? Şöyle bir 3000 liralık alışveriş yapacak. Ben ona bıraktım para. Teşekkür ederim. Kendime de bari bir çay koyayım. Yapılacak bir şey var mı? Yok. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Çok severim böğürtlen. Yaban mersini galiba ama. Her neyse, bunu çok seviyorum tadını. Video 1850 kere çektiğim için bunu biliyorum. Bunun sesi değişik olması lazım şu yaban mersininden. Evet, istediğim gibi çıktı. Niye yere düşüyorsun? Ağzına veriyorum ben. Çok güzel olmuş, eline sağlık. Hii, buna bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çok güzel. Tamam, teşekkür ederim. Evet Perim, şimdi ben güzel bir duş almam gerek.
우리 엄마 매일 내게 말했어. 언제나 남자 조심하라고. 사랑은 마치 불장난 같아서 다치니까, yeah.
엄마 말이 꼭 맞을지도 몰라. 널 보면 내 맘이 뜨겁게 달아올라. 두려움보다 널 향한 끌림이 더 크니까, yeah.
멈출 수 없는 이 떨림은 On and on and on. 내 전부를 너란 세상에 다 던지고 싶어. Look at me, look at me now. 이렇게 넌 나를 태우고 있잖아. 끌 수 없어. 우리 사랑은 불장난. My love is on fire.
Now burn baby burn.
불장난. My love is on fire.
So don't play with me boy.
불장난.
Oh no, 난 이미 멀리 와버렸는 걸. 어느새 이 모든 게 장난이 아닌 걸. 사랑이란 빨간 불씨 불어라 바람 더 커져가는 불길이 약인지 독인지 우리 엄마도 몰라. 내 맘 도둑인데 왜 경찰도 몰라. 불붙은 내 심장이 더 부어라 너는 기름. Kiss him well I diss him I don't know but I miss him. 중독을 넘어선 이 사랑은 crack. 내 심장의 색깔은 black.
멈출 수 없는 이 떨림은 On and on and on. 내 전부를 너란 불길 속으로 던지고 싶어.
Look at me, look at me now. 이렇게 넌 나를 태우고 있잖아. 끌 수 없어.
우리 사랑은 불장난. My love is on fire.
Now burn baby burn.
Dur. Gitme. Ne oldu be? Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Neydi devamı be? Nereden bileyim ben? Senin muhteşem sevgin falan var. Hadi yallah şimdi. Siz kafayı üşütmüşsünüz. 46'sınız. Kırıksınız yani. Allah'ım yarabbim. Pelin bu arada ben yoga odası yaptım. Bilgisayarımı alıp gideceğim. Bu arada Pelerim gri çıkartmalı bilgisayarım bozuldu. Onun aynısını alacağım. Bu arada çıkartmaları var bende. Ay nereye gidiyorum ben ya? Yoga odasını göstereceğim size. Çok güzel videolar. Burada çok güzel videolar gelecek. Ay mükemmel. Muz var içinde, yiyeyim mi? Yok ya da o zaman yiyeyim. Bu arada Pelerim bir kişi demiş ki buradaki oturak yani bank, buradaki çalı nerede? Buradaki oturaklar. Ben de diyorum ki dizide oynayacağım ve reklamlarda oynayacağım. O yüzden o bana lazım oluyordu. Böyle. Şimdi okula gidiyoruz. O kadar.
My love is on fire.
So don't play with me boy.
불장난. 걷잡을 수가 없는 걸. 너무나 빨리 퍼져가는.
이 불길 이런 날 멈추지 마. 이 사랑.
Merhaba. Merhaba. Yeni geldin sanırım. Okulun ilk günü olduğu için herkes yeni geldi. Ha evet. Hoş geldin. Hoş buldum. Derse başladık. Derse başladınız mı öyle hocam? Yok tatlım, başlamadık. HG yazdık. Yani hoş buldunuz yazdım. Bekliyorum şu anda. Herkes geldi mi? Tamam, tam sen geldin. Oldu bitti, kül oldu. Tamam. Merhaba. Sanfi merhaba Queen. Merhaba. <laughs> Sanfi nasıl tutuyorsun o kalemi? <laughs> Nasıl bir gülüş? Merhaba. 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 Ne tek kullandığımız şey. Merhaba. Tamam. Aa, yeter. Kendi aranızda dırdır yaptınız. Şimdi ders işleyeceğiz çocuklar. Hı hı, tamam hocam. Evet.
Evet çocuklar. Şimdi ilk önce alacağım. Elif Naz burada. Pelinsu burada. Ay pardon. Pelinsu burada hocam. Selin burada. Aleyna burada hocam. İyi tamam evet. Piye. Aynı piyesi. Queen burada. Safi burada. Piye burada. Tamam. Ne kadar saçma ses. İyi yaptım. Evet çocuklar. Bilim dünyadaki en önemli şeydir. Şu kıyafetleri en son giyeceğim bu arada tatlılarım. Bakın beni iyi dinleyin, tamam mı? Şimdi bakın bu bir kutu gibi olmuş görüyorsunuz. Bu biraz büyük. Bu orta gibi. Bu da ortadan biraz küçük. Bu orta gibi. Bu da küçük görüyorsunuz. Burada aynı renkler var. Mesela yeşil en küçük olan görüyorsunuz. Mor orta. Kırmızı en büyük olan görüyorsunuz. İşte burada yeni var, yeşil, sarı şey gibi. Burada gördüğünüz gibi yazıyor. Evet. Böyle böyle. İşte buraya koydum mu? Bu da aynı şekilde buradan ölçüyor. Burada ben bir hızlı çekim alacağım için saçmalıyorum. Hızlı çekim almazsam alt kelimeni kullansam evet. Evet şuraya aldık mı? Şuraya aldık mı? İşte tamamlanıyor. Evet çocuklar, ITV, HDM 1, HDM 2 öğreneceğiz. Şimdi buralar <laughs> çocuklar şimdi bekleyin ben bir şey çizeceğim. DNA konusunda işleyeceğiz burada. Şimdi buraya yeşil Evet çocuklar, evet çocuklar, matematik dünyadaki en önemli şeydir. Çünkü matematik dünyada bile karşılaşıyor. Her şey matematik çocuklar. Mesela şu bir matematik, bu bir matematik oluştu. Matematik yaptılar, çözüler, şöyle oluşturdular. Mesela diyelim şu çanta, mesela diyelim şu koltuk, mesela diyelim şurası. Mesela matematik dünyadaki her şey. Matematik sevmeyen çocuk olamaz. Tamam hocam. Evet çocuklar, bizim matematik defterlerinizi açın, kitaplarınızı. Herkesin benim değil. Tamam hocam. Çizgilerinizi altını çizeceğim çünkü. Telefon. Şimdi böyle oluyor, Evet hocam. Evet çocuklar, şimdi ben size bir şey yazacağım. Bekleyin. Bu arada çocuklar 7, ben 7, 2, 7 yanlış ben 5 yazıyorum. Evet, şimdi siz bunu yapın. Hocam oha ya. Ne kadar zor bir şey verdiniz ya. Üf ya. Evet çocuklar, hadi bakalım. Bu konuda geçerli artık yaptılar diye düşünüyorum. Ay yanlış yere geldim. Tamam, buraya geldik çocuklar. Şimdi burada kaç demiş ki? Bak demiş. Üzerinde de yumurta varmış. Demiş ki ben yumurtayı eve götürüyorum, kaynatacağım, yiyeceğim demiş. Sonra ne olmuş hocam? Hocam galiba. Galiba. Evet çocuklar, şimdi bakın ben demiş bu yumurtayı yiyecektim, ne oluyor? Ya al. Sonra buradaki mavi taş demiş ki ona. Yersin tabii, ben seni korurum. Biraz saçma bir hikaye hocam. Sus cevap verme bana. Saçma evet ama yani böyle kapatmamız gerek. Sonra çocuklar işte tavuk içinde sonra yumurta pişmiş, sonra yemiş, bayağı yemiş yani. Sonra işte böyle yemiş yani, bayağı yemiş yani. Sonra bir sürü, sonra demiş ben bu yumurtayı sihirli demiş ve uçmuş. Mesela direkt uçmuş. Burada demiş ve yemiş. Sonra uçmuş, demiş, uçmuş. Bu kadar. Şimdi bunu geldik. La la la. Şimdi ben bir şey çizeceğim oraya. Çocuklar. Ay olmadı. Ay.
M bölümü ve S bölümü. Görüyorsunuz çocuklar. 0 kilometre oluyor. Neden böyle abartıyorum? Açıyorum kafadan geliyor. Sonracıma burası 0. Burası da 1 oluyor. Ona göre yani. Çünkü burası S ve M biliyorsunuz. Ben burada C. Şimdi C burayı siliyorum ben. Şimdi bunu bilen helal olsun. C artı artı B. Evet, ben yapıyorum. 3 7. Evet. Başka bir şey olsun tamam. 7 tamam. Evet, bunu bitti. Şimdi konuya geçiyoruz. A, D, A, D, A. Çok severim bu konuyu. Ben çocuklar ben üzerime gidiyorum. Tamam. Evet çocuklar. Bakın bakın. A, D. Daha nerede bitiyor? Bilemezsiniz. Bilemezsiniz abi yani. Şimdi çocuklar bir şey çizeceğim. D, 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 Bakın çok güzel bir şey ben. Tamam. Sıkıntımdan ağlayacağım. Ben de ya. Ben de. Aleyna. Aleyna. Konu konu konu. Konu. Aleyna. Aa, hocam, hocam, efendim hocam. Uyuyakalıyor çocuk. Yavrum sen uyusana geceleri. Tamam özür dilerim. Bir sene huzur bırakmıyorum. Biraz dinle. Ama gerçekten hocam. Evet. Uyu bakalım. Hadi. İyi geceler. Aa bak sadece 5 dakika. Tamam hocam teşekkür ederim. Yani huzur bırakamazdım. Hemen uyuyayım o zaman. Aa. Yok yavrum sen izle beni. Hadi hadi. Ya öyle. Evet. Görüyorsunuz bu DNA. Ben de yapacağım. Ay yanlış çocuklar. Şöyle baştan çizeyim. Tamam çocuklar ben yaptım sayıyorum. Siz anladınız. İşte bakın. Bakın yavrum. Şimdi çocuklarım bakın beni iyi dinleyin lütfen bak. Yoksa bak lazım olacak. Allah beni dinlersiniz. Kesin. Allah olacak. Beni Allah aşkına ya. Evet çocuklar. Şurada böyle gidiyor. Bu DNA. İşte böyle böyle. DNA konusu. Tamam çocuklar. Evet. Evet tamam. Allah'ım bismillah. Allah'ım bismillah. Allah'ım çok şükür. Allah'ım bismillah. Ben buraya almak istiyorum ama şu elimdeki sinir şeyi atamıyorum. Evet kanka şöyle of ya.
Allah'ım bismillah. Teneffüs. Gelin hep beraber şey yapalım. Kız uyansana. Kanka bir dur ya, uykum var. Bana ne, sen git. Kanka gel gidelim. Üf, tamam geliyorum geliyorum. Burada dedikodu yapak işte. E kanka biliyor musun? Mertcan'la Ali, ay Mertcan'la Ali diyormuşum. Mertcan'la ah ah ne oldu bilemezsin. Mertcan'la Ece ayrılmışlar. Aleyna kanka saçmalama. Kanka saçmalamıyorum ya. Şunu uzatma. Dur kız, dedikodu varsa ben de varım. Hadi gidelim. Kantinden bir şeyler içelim. Aynen. Durun ben bir kahve ısmarlayayım. Yok yok. Al bak bende var. İyi peki madem. Bekleyin. 3 tane kahve köpük neyle? Benimki köpüklü, bol köpüklü. Benimki de köpüklü. Getirebilir misiniz? Şurada otururuz. Tamam. Tamam bekliyorum. Sela okunuyor. <laughs> Şöyle. Allah bismillah. Tamam teşekkürler, ben getiriyorum. Tamam. Getiriyormuş. Tamam teşekkür ederim. Ne demek. Evet gidelim.
Afiyet olsun. Elinizde merak ettim, soruyorum, yanlış anlamayın lütfen. Safiye Hanım. Yo, neden yanlış anlayacağım, söyleyin. Elinizde neden öyle kalem tutuyorsunuz? Sormayın, yapıştı. Yapıştırıcı sürdük ve yanlışlıkla yapıştı. Ha, yanlışlıkla. Tamam. Afiyet olsun. Teşekkürler. Ben buranın kahvelerine bayılıyorum. Ben geçen aman ben buranın kahvelerine bayılıyorum cidden. Bayağı güzel oluyor. Aynen ya. Ben de biliyorum, çok güzel. O yüzden köpüklü istedim. Aynen, ben de öyle. Dur. Ne? Zil çalıyor, Allah'ım ya Rabbim. Ya daha yeni içtik kahveler, nasıl olabiliyor? Bak şimdi bak. Hata kitabi çat. Aa! Kafamı hissetmiyorum gerizekalı. Al şunu, vallahi döveceğim seni ha. Bıktım ya. Aman ya, yanlışlıkla ettim. Gerizekalı sensin he. Bak çocuk, bana yükselme. Öldürme. Tamam abla, özür dilerim. <laughs> Hadi gidelim. Hadi girelim. Girelim. Çocuklar siz manyadınız mı? Neden öyle dediniz hocam? Bakın bak. Biz buraya boşuna yaptırmadık. Bakın, bakabiliyor musunuz? Çantalarınızı koyun. Aa, teşekkürler. Biz bilmiyorduk hocam. Yeni geldik sonuçta. Koyun, seninkini de koyuyorum. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ben çanta getirmedim okulun ilk günü olduğu için. İyi iyi. Şuraya koyalım. Bunu da koy yani. Şu anda işimiz yok. Sen de koy yavrum. Tek senin için, tek onlar için demiyorum. Tamam mı hocam? Allah Allah. Oyun mu oynuyorsun yoksa? Yok hocam. Kanka. Ne kanka? Gelsene yanımıza be. Kanka doldu orası. Gel kız, dedikodu var. Üf, tamam be. Neredeydim? Ha, buradaydım. Ben de buradaydım. Ben de buradaydım galiba. <laughs> Evet çocuklar, şimdi ne işleyeceğiz? Gene ne işleyeceğiz hocam? Çocuklar şimdi bekleyin. Bunu özetini çıkaracağım şimdi ben. Ben çıkaracağım, siz dinleyeceksiniz, sonra da gidin nereye gidiyorsunuz. Şimdi çocuklar, ben size sorular soracağım. Bunun hakkında siz de bileceksiniz. Of, iyi dinlemedim ki saçma diye. Ben de ya. Ne yapacağız ya? Bilmiyorum artık. Ben de dinlemedim. Çocuklar, bu ne yemek istiyor bu? Ben biliyorum.
Haşlanmış yumurta. Aferin. Peki bu ne diyor? Yok insan ye. Helal olsun. Aha, doğru. Peki bunun adı ne? Kaya tavuk. Evet. Tamam. Dersimiz bu kadar. Gidebilirsiniz. Bakın çocuklar, burada atom bombası. Bomba mı? Anne!
Şaka yaptım çocuklar. Aa, neyse çocuklar, iyi bakın kendinize. Siz hocam. Görüşürüz Sanki Queen. Yani
Görüşürüz. Görüşürüz. Çantamı alıp çıkacağım ben. Görüşürüz o zaman. Biz de çıkacağız şimdi. Bu arada Pilim Cuma günü hediyesi çok da güzel bence. Görüşürüz o zaman. Umarım yarın kurtarabilirsin şu şeyden. Umarım. Evet Pilim, video da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.